Zümra. Yemek ver yemek.
Gel. Ah.
Yemek uzat yemek. Sen salatalık uzat, domates uzat nasıl gelsin?
Ah. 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 Bak. Ah. Hmm. Ah. Hmm. Hmm. Gel. Gel kızım.
Gel bebeğim gel. Gel burada salatalık var. Zümra'nın salatalığı buradaymış.
Gel.
Buradaymış. Gel. Hmm.
Gel gel gel.
Zümra'nın domatesi de buradaymış. Gel. Bu senin. Buraya katıyorum. Burada. Hmm. Bu da senin. Gel. Gel gel. Bu senin domatesin. Bu da senin salatalığın. Gel gel. Gel ham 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 ye. Gel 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 gel. Aferin sana. Gel gel gel. Aferin benim güzel kızıma. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel benim biriciğim gel. Gel domatesini salatalığını ham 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 ye. Gel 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 gel. Gel biriciğim gel gel gel. Aferin sana. Sen çok akıllı bir kızsın. Sen salatalığı domatesi çok seversin. Ha? Ham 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 ye.
Zümra salatalığıyla domatesine uğraştı.
<laughs>
Aferin kızım sana. Aferin sana. Kapattım.